Herkese merhaba arkadaşlar, Deniz Game kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sonunda beklenen o an geldi. Geçen seneden beri beklediğimiz oyun artık globalde arkadaşlar. Bu arada sabah sabah video çekiyorum. Sabah saat 8:15 geçiyor, 8:10 geçiyor. Oyun arkadaşlar şu an bu sabah saat arkadaşlar. Sabah saat 5, 5.30 sularında arkadaşlar oyun çıktı. Ben 5.30'da başladım. Update not hatası verdi. Sonra tekrar kendi kendine 2-3 dakika bekleyince direkt düzeliyor kendi kendine. Oyunda şu an Türkçe dil desteği gelmedi arkadaşlar. Dondu. Oyunda Türkçe dil desteği arkadaşlar şu an yok ama ilerleyen zamanlarda eklenecek. Biraz geç girebilir. O ilk defa hani güncellemeden dolayı. Arkadaşlar güncelleme aslında dün sabah <clears throat> dün akşam arkadaşlar saat 8, 7.30 8 gibi geldi arkadaşlar dün güncelleme. 7.30 8 gibi geldi güncelleme arkadaşlar. Güncelledikten sonra oyuna herhangi bir şekilde girilemiyordu. Çünkü oyun bildiğiniz gibi akşam 7 sabah saat 4'e kadar bakımdaydı. İnşallah girecek bugün. Girdi. Bu arada arkadaşlar ön kayıt yaptıranlara titanyum desen veriyorlar arkadaşlar bana. Kaç tane bana arkadaşlar toplamda 5 tane verdiler. 5 ya da 6 taneydi hatırlamıyorsam. Nişancı biri tabanca biri UMP'ye vermişlerdi. Arkadaşlar yeminle videoda Hyperfront'un yukarıdan Hyperfront'un Twitter bildirimi geliyor. Anlamadığım şey şu arkadaşlar, baksanıza. Dil kısmında yani arkadaşlar Türkçe olması gerekiyor. Niye Türkçe koymamışlar ki ya? Arkadaşlar herhangi bir şekilde bölge değiştiremiyoruz şu an. İsterseniz oyun bana gelen desenlere isterseniz bakalım bir. Arkadaşlar video birazcık sıkıntılı olabilir çünkü sabah sabah çektiğim için. Knife'a gelmedi galiba desen. Knife'a gelmedi. Bak muhtemelen arkadaşlar hangisine gelmişti? Şuna gelmişti galiba. Aynen buna gelmişti arkadaşlar. Buna gelmişti. UMP'ye gelmişti sonra bakın. Titanyum desen. Sonra bu UMP'ye de titanyum desen geldi. Buradan şu tabancaya da titanyum. Bunu ben koymuş muyum?
He. Ondan sonra şunlardan bir sene desen gelmiş mi bakalım, yok bunlara gelmemiş. Gelmiş. Evet arkadaşlar. Bu ne desenle gelmiş? İsterseniz bir tur oynayalım. Ulan bari arkadaşlar oyunu Türkçe yapsaydınız ya. Ben Soğut Asya'ya bağlıyım ya, Avrupa sunucusuna girmem gerekiyor bir şekilde ama giremiyorum. Ne ya? Avrupa sunucusuna gireyim. Baksana ölüm maçına gidiyorum. Maç bulalım. Bulmuyor bile maç arkadaşlar. Baksanıza maç bulmuyor bile. Vay. Baksanıza maça bile girmiyor bu sunucular gelmiş, sunucuyu da değiştiremiyorum. Arkadaşlar burada sunucu nasıl değiştirilir bilirseniz arkadaşlar yoruma yazın. Bu arada arkadaşlar beni arkadaş eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Adım XSniperTR. ID ile birlikte ID'mi de zaten arkadaşlar yapıştıracağım. Yorumlar kısmı, oradan beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Beraber oynarız arkadaşlar. Oyunu bu arada arkadaşlar Lite'ını ve normal kendi sürümünü hatta istediğiniz zaman indirebiliyorsanız bu biliyorsunuz arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yakında Hyperfront ile ilgili çok güzel videolar gelecek. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay, hoşçakalın.